Zaten bakın hem torba kanun sırasında hem de arkasından ek bütçe sırasında da bunları hep gündeme getirdik. Yani bir zam yağmuru var. Bunların bir kısmını işte torba kanunla getirdiler. Motorlu biliyorsunuz ek motorlu taşıtlar vergisinin alınması hikayesi bu çok önemli bir şey. Yani sonuç itibarıyla hukuk devletinde geriye doğru vergilerin belirliliği vardır. Hukuk devletinin en temel ilkelerinden birisidir. Geriye doğru yürütüyorlar ve ikinci bir ek motorlu ve taşıtlar vergisi alıyorlar. Biz de o zaman orada da söyledik. Söylediğimiz şu, zaten akaryakıt fiyatları bu kadar artmışken sigorta, araç sigortası, kasko inanılmaz bir biçimde insanlar araçlarını neredeyse kullanamıyor. Biz bunları konuştuk. Biliyorsunuz işte dün itibarıyla da yeniden ÖTV'leri arttırdı. 5 lirada hem mazota hem benzine zam geldi. Onun dışında hemen hemen her şeyde zam var. Yani bugün günlük hayatta kullandığımız her mal KDV oranları arttırıldı. Temizlik malzemesinden aklınıza gelen her alana, her ürüne zam geldi. Yani aslında bir müthiş bir zam yağmuru altında toplum. Hepsini olumsuz etkileyecek. Bir kere günlük hayatta baktığınız zaman aracını kullanan insanların kişisel bütçelerini zaten olumsuz etkileyecek. Diğer taraftan taşımacılık maliyetlerini çok arttıracak. Yani bugün şöyle düşünün, yani bir yerlerde üretiliyor bir kısım mallar, ondan sonra taşımacılık yoluyla başka yerlere, Türkiye'nin değişik yerlerine dağıtılıyor. Yani bu hemen hemen taşımacılık yoluyla giden her şeyin fiyatını etkileyecek ve şu anda içindeyiz. Gıda fiyatlarını, sebze meyve fiyatlarını da ciddi anlamda yukarıya doğru çıkartacak. Yani enflasyonun yukarıya doğru gittiği bir sürecin içindeyiz. Bakın şimdi enflasyona %38 gibi bir rakam söylüyorlar. Ama inanın yılın ikinci yarısında yeniden %70'ler, %80'lere çıkacak enflasyon. Hem gelen bu zamlar, bunların etkileri, diğer taraftan biliyorsunuz seçimden itibaren çok ciddi bir kur artışı var. Bugün gene 26 nokta geçmişti 26, şu anda da 26.25'ler seviyesinde dolar kurunun Türk lirası karşılığı. Onların enflasyona geçişi söz konusu olacak. Diğer taraftan baz etkisi kalkıyor ortadan. Baz etkisi dediğimiz geçtiğimiz yıl o ayla, bazı aylarda çok yüksekti enflasyon. Onun altında gelince bu yıl sanki enflasyon düşmüş gibi oluyordu ama enflasyon düşmüyor. Her ay artmaya devam ediyor. Yani bütün bu zamların etkisi ciddi anlamda enflasyonun yukarıya doğru çıkması demek. Yani bugün bulunan noktada işte 38'e en son gelmişti. Tekrar yukarıya doğru çıkacak. %70'ler seviyesinde olacağını düşünüyorum. 70'ler, 80'ler. Ve tabii yılın ikinci yarısında baktığımız zaman çok ciddi bir enflasyonda artış göreceğiz. Tabii buradaki zamlar nedir, bu zamlar nasıl devam edecek, onların hepsi de etkileyecek. Ama şu anda bile var olan olgu dediğim gibi, bakın döviz kurundaki artışın yansıması bile zaten enflasyonu yukarıya doğru çekecek. Enflasyon iktisat literatüründe vardır. Buna kur enflasyon geçişkenliği denir. Kurdaki artış enflasyona yansır. Çünkü bugün Türkiye birçok malı üretimde Kullandığı malları, ihracat mallarının hepsini dışarıdan onları ara malı olarak ithal ediyor. Ham maddesini ithal ediyor, ara girdisini ithal ediyor. Bütün bunların sonucu enflasyonun yükselmesidir. Vatandaşın alım gücünün iyice erimesidir. Diğer taraftan yoksulluğun hem yaygınlaşması hem derinleşmesidir. Bütün bu verilen zamlar işte biliyorsunuz zaten son derece düşük zamlar var. %25 emekliye verilen zamlar ne demek? Yani bu zamla nasıl geçinecek? İnsanlar hayatlarını devam ettiremiyorlar. Asgari ücret eridi gitti. 11.402 lira biliyorsunuz işte bu ay itibariyle büyük ihtimalle sendikalar düzenli olarak açlık ve yoksulluk sınırını belirliyor. Açlık sınırı enflasyon asgari ücret seviyesine gelecek. Biliyorsunuz açlık sınırı 4 kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenmesi için yapması gereken gıda harcaması. Şu anda zaten 10 binlerin üzerinde. Yani bunun içinde kira yok, bunun içinde elektrik, su, doğalgaz yok, eğitim, sağlık, ulaştırma, giyim, hiç kültür hiçbiri yok. Yani bu ciddi anlamda bütün bu fiyat artışları bugün toplumun çok ciddi bir geçim sıkıntısı içine düştüğünü ve bunun gittikçe ağırlaştığını ve ağırlaşacağını gösteriyor. Bir kere şunu gördük, orada şunu söyleyelim, bütçe hakkına aykırı, bütçe hukukuna ve bütçe hakkına aykırı bir takım orada uygulamalar vardı. Bütçe hakkı demek vatandaşların ödediği vergilerin nereye harcandığını bilme hakkıdır ve demokrasilerin en temel kurallarından biridir. Burada da baktığımız zaman mesela bütçe açığı 660 milyar lira. Ama ne yaptılar? Cumhurbaşkanına borçlanma yetkisi verdiler 3 kata kadar. Mesela bakın şöyledir, bütçe açığı 660. Fakat kanunlar çok açık ve nettir. Eğer o bütçe açığı yani biraz harcamalar arttığı zaman bütçe açığı yukarıya doğru çıkabilir. Orada bir borçlanma yetkisi vardır. Normalde borçlanma yetkisi bütçe açığı kadardır. Ama gerektiği zaman Hazine ve Maliye Bakanı'na %5 borçlanmayı arttırma yetkisi verilir. Yeniden yetmezse bu da Cumhurbaşkanı'na da bir %5 arttırma yetkisi verilir. Yani 660 milyar lira olan borçlanma yetkisi 728 milyara çıkıyor. Ama ne yaptılar? Cumhurbaşkanı'na 3 kat borçlanma yetkisi verdiler. Yaklaşık 2.2 trilyon. Yani çok ciddi anlamda buna karşı çıktık. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı'na ödenek aktarma, ek ödenekleri arttırma yetkisi verildi. Böyle bir şey olmaz. Cumhurbaşkanı kamu bütçelerinin ödenekleri arasında aktarma yapabilir. Bütçedeki yedek ödenekten kullanabilir ki %2'dir o. Ama onun dışında Cumhurbaşkanı'nın ödenek arttırma yetkisi yoktur. Bütün bunlar aslında hepsi gösteriyor ki bir taraftan bir bütçe var ama bir taraftan bütçe zaten çıkan bu torba kanunla fiilen ortadan kalktı. Bunlar bütçe hukukuna, bütçe hakkına aykırı olan uygulamalardır. Bunları çok net olarak söyledik. Gene kur korumalı mevduat sistemi.
Biliyorsunuz Türkiye'nin bu enflasyonun yükseldiği bir ortamda faizleri indirmesi sonucunda Türkiye çok ciddi bir krizin içine girdi. 2021 yılının Eylül ayında faiz indirmeye başladılar. Aralık ayında sistem patladı ve kur korumalı mevduat sistemi getirdiler. Orada Türk lirasından kur korumalı mevduat sistemine parasını yatıranlara dediler ki siz faizi alacaksınız ama onun üstünde olursa biz aradaki farkı size vereceğiz. TL'den geçenlerin kur zararını da hazine, dövizden dönenlerin kur zararını da Merkez Bankası karşılayacaktı. Şimdi hazinenin kur zararı görev yetkisini alıp Merkez Bankası'na devrediyorlar. Oysa bunun yeri hazinedir. Gene aynı şekilde bütçe hakkı kapsamında bakmak lazım. Bu ne olacak? Merkez Bankası'nın para basma yolu açıldı ve bütçe açığı düşük gözükecek. Normalde olması gerekenden daha düşük. Bakın bugün bütçe rakamları geldi. Ocak-Haziran döneminde geçen 2022 yılının Ocak-Haziran'ında bütçe açığı 93.6 milyar liraymış. 94 milyar diyelim yuvarlak. Bu yılın ilk 6 ayında 483.2 milyar liraya çıkmış. 94 milyardan 483 milyara. Artış %616. Yani aslında bu şunu gösteriyor. Bütün bunlara rağmen bütçe açığı da artıyor. Ve dediğim gibi bütçeyi tabii arttıramadıkları için bütçe açığını işte bu işte borçlanmayla ek ödenekle bir biçimde sanki her şey iyi gidiyormuş gibi bir izlenim vermeye çalışıyorlar. Ama böyle olmaz. Yani bugün bu ülkede yaşanan yanlış ekonomik politikaların yükünü, sorumluluğunu bu ülkede yaşayan milyonlarca insanın sırtına yüklediler. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz hiçbir şekilde. Bu anlamda da şunu da söyleyeyim, bu ek motorlu taşıtlar vergisiyle ilgili Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Hukuk yolunu kullanacağız. Geçmişte de buna ilişkin zaten iptal kararları var. Gene Cumhurbaşkanı'nın borçlanma yetkisiyle ilgili olarak da kesinlikle Anayasa Mahkemesi'ne, anayasaya aykırı Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Aynı şekilde ek ödenekle ilgili olarak da gideceğiz. Hukuk yollarını da tabii kullanacağız. Ama dediğim gibi zaten bunları konuşurken de açık ve net olarak söyledik. İktisadi politikaların yanlışlığını söylüyoruz ve siyaseten de ne olması gerektiğini söylüyoruz. Bugün bu uygulanan yanlış politikaların bütün yükünü, sorumluluğunu milyonlarca insanın sırtına yüklemek kabul edilebilir bir şey değil.
Uçunda bir rakam.